Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Horizon Chase oynuyoruz arkadaşlar. İlk defa oynuyorum bunu da. Ben aa, güzelmiş. Start. Play bonus race to upgrade your cars. World Tour. Hollywood, Hollywood. <laughs> Yeni kupa açılmış. San Francisco National Park, Los Angeles, Bonus Race falan. Arkadaşlar pardon. Şimdi eve dönelim. Şimdi Daily Challenge. Next. Oo. Tamam. Güzel arabaymış. Sevdim. Oo, çok eğlenceliye benziyor. Tam gaza bas ve go. Oh. Çok hızlı. Tesla gibi. Oo, acayip güzel. Arkadaşlar, bu oyunu yüklemenizi tavsiye ederim. 8. Oy. Yunus. Arkadaşlar, bu acayip güzel. Arkadaşlar, bu istesem 10 bölüm çekerim. Arkadaşlar, çok güzel bir 20. oldum ya. Ve gaza bas. Araba dönmüyor ki. Araba dönse. Aa, yakıt bitiyor. Oo, turbo. Bir tane daha turbo. Aa, hatta 20. Aa, çok yavaş. Aa, bütün turboyu kullandık. Benzin bitti. Böyle yavaş yavaş.
Lan be. Arkadaşlar bu oyunda benzin diye bir şey de varmış ya. Bu beni üzdü. Bu kadar güzel bir oyuna böyle bir şey yakışmazdı. Turbo kullana kullana benzini bitirdi. Nasıl şey ya? Allah. Benzini taşırken birinci oldum. Turbomu kullanmayacağım çünkü. Pedal turbo yeter diyor. Pedalım yeter diyor. Ah. Durduk mu? Hayır. Durdurmayız. Ay al işte ya, 20. olduk. Artık bunun vakti geldi. Birinci çok büyük oldu. Aa! Düşük yakıt. Ve bitti. Bitti bile, bitti mi, bitti mi, bitti. Yaşasın. Oo. Ah, bitti. Bitti. Bayağı da güzel. Aa! Artık biraz hızlı gidiyoruz. Allah arkamdan bir yarış geçecek. Bir ya da iki tane üçüncü de geçiyor. Arkadaşlar bunu kullandırmayacaklardı.
Hiçbir şeyimiz kalmadı. Artık main menu diyeceğim ya. Arkadaşlar ya, benzin alması burada çok acayip saçma olmuş. Şu nitro, turbo, Refineries, engine falan filan filan filan. Ve 1, 2, 3, başla. Of, acayip hızlı. 19. Turbolarımı boşuna harcamayacağım arkadaşlar. Benzinim biterse şey olur. Benzin takviyesi aldım. Bu benzin takviyeleri arkadaşlar arada bir verilse de yarışta acayip güzel. Uf, nitro gibi geçti önümden. Oy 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 oy. Ben bu oyunu çok sevdim. Arkadaşlar ben bunu video sonrası da oynarım. Bayağı güzel bence. Arkadaşlar bu yarış oyunu da yani hiç çekmiyorduk. Arkadaşlar kanalımızda bir tane bile yarış oyunu yok. O yüzden Chase olsun bari. Arada bir arkadaşlar Asphalt 8 de atacağım. Veya Asphalt 9 Nitro atacağım. <gasps> Kaçırdık. Hadi bay bay. Turbo. Hadi bir benzin takviyesi. Benzin yok. Arkadaşlar böyle de hızlı gidiyoruz. Benzin olmasa bile hızlı gidiyoruz yani. Ve hayır. Ya benzini kaçırdık gene. Bitti. Neyse arkadaşlar, bir tane daha oynayalım, sonra videomuzu bitirelim. Acayip güzel bir oyundu arkadaşlar, ben harbi diyorum çok beğendim. Ve gaza bas. Of. 12. 12. oldum. 13. 17. 18. Hadi. Acayip hızlıyım. Hayır, gene benzini kaçırdım. Ah be.
Normalde hiç kaçırmam benzini. Oo, 18.yim. Şu anda arkadaşlar bu arada ben şimdi eve gidince Alp bilgisayar Alp'le devam edelim sonra çekmeyi düşünüyoruz. Düşünüyorum arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu tamamen yani bana göre bir şey değil. Aa, benzinimiz bitiyor. Bitmiyor. Abi azıcık daha dayan. Bitse bile turbomuz var. Gene benzini kaçırdık ya. Neyse arkadaşlar, böyle yarışmaya devam edelim. Turbomuzu birazdan kullanırız. Yok. Şimdi bir turbo basalım. Allah'tan 3 tane turbomuz var. Bu bizi ilerletiyor. Ve bitti. Arkadaşlar neyse, bu videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Bu videomuzda da kanalımızı açalım. Neyse, bu videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay. Bunu yavaş söylüyorum arkadaşlar. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Diğer yorumlarınıza like atıp abone, diğer videolarımıza da bu videoya da like atın, abone olun, bildirim zilini açın, yorum yazın. Yorum yazın ki arkadaşlar ben kalp koyayım ona göre. Neyse, bu videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.